Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım çok güzel bir pazartesi günü geçiriyorsunuz. Bu haftaki fal bakımına başlayalım. Niyetlerinizi edin. Size uymayanları da evrene gönderin. Şöyle bir falımız var bu hafta. Çok güzel bir fal. Bu falımız ne diyor? Problemlerin, sorunların üzerine böyle dimdik dimdik ayaktasınız. Problemleriniz yerin altında. Ve bir insan var böyle elini uzatıyor. Geçmişten bir insan. Bana yardım et. Siz öyle bakıyorsunuz o kişiye ama yardım etmiyorsunuz. Geçen dolunaydan kalan, geçen dolunayda bazı bağlar kesilmiş ve bu bağlar işe yaramış. Yani yaptığınız ritüeller işe yaramış. Bunu söylüyorlar bana. Ve şöyle, yani dimdik ayaktasınız ve hayatınıza devam ediyorsunuz ve pürüzsüz olan yöne gidiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. 5 tane köprümüz var. Bu 5 tane köprü ne demek? Yani hayatınızın 5. aşamasındasınız. 2 tane köprü var. İlk iki köprü var. Çok güzel geçiyor. Yani hayatınızın ikinci aşaması. Sonra bir köprü, bir yol ayrımı var. Bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız ama geçici ve çok çok hafif geçecek, atlatacaksınız. Sonra 3 tane daha köprümüz var. Yani hayatınızın 3. Evresi diyebilirim. Yani yaptığınız çalışmalar, yaptığınız böyle temizlik, etrafınızda, hayatınızda olan temizliği spiritüel anlamda, yani arkadaş olsun, aile olsun, eş olsun vesaire. Yaptığınız, çabaladığınız onca çalışmalar meyvesini yiyorsunuz ve çok güzel, çünkü kişilik anlamında, normal fiziksel anlamda, yani fizik anlamında, yani görüntü anlamında olgunluk kazanmışsınız. Çok güzel bir enerjiniz var ve gerçekten çok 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 iyi. Yalnız dikkat edin, çünkü bir tane proje, iki tane proje var. İki tane proje çok stratejik düşünmeniz gerekiyor. Bir tane proje çok verimli olacak, çok para getirecek. Diğeri de ters yöne dönülmüş. Yani çok güzel düşünün yapacağınız adımları, alacağınız adımları çok çok dikkat edin. Çünkü yani tepe taklak düşebilirsiniz. O yüzden çok güzel düşünün, stratejik düşünün.
Yani gerçekten çok güzel ilerliyor. İş konusunda çok güzel mesajlar, çok güzel haberler gelecek. Ve çember etrafına T harfini koymuşsunuz. Bu T harfi neyi demek istiyor? Bir harf, bir isim olabilir. Trabzon'un T'si olabilir. Bir erkek ismi, bir bayan ismi olabilir. Ya da hayatınızda geçirdiğiniz bir olay olabilir. Ve bunu çember altına almışsınız, koruma altına almışsınız. Ve yani olumlu bir enerji alıyorum ben bu T harfinden. Bilmiyorum, bakalım. Fincanın tabağını göstereyim size. Çok çok güzel. Bana olgunluk mesajı geliyor. Yani aşırı derecede olgunluk kazanmışsınız. Problemler gidiyor. Yani böyle atmışsınız ve bir tane gebelik görüyorum. Gebe kalmak isteyen arkadaşlar varsa gebe kalma yani %100 var. Veya gebelikte yeni bir projenin simgesi de olabiliyor. Yeni bir şey yeni bir şeyin doğuşu olmuş oluyor. Ya gerçekten çok çok güzel. Yani yaptığınız onca yani çabaladığınız onca işler, yani kendinize ait kişisel gelişim olsun, etrafınızdaki insanlar olsun, çok güzel temizlemişsiniz. Gerçekten süper. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kahve falı bu kadar bugünlük. Kendinize çok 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 iyi bakın. Anda kalın. Anı yaşayın. Her şey anda gizli. Yani tılsım anda. Geleceğiniz için anı yaşamanız gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Size ışık gönderiyorum. Sevgi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Sormak istediğiniz sorular varsa ben buradayım. Özel bir seans istiyorsanız da buradayım. Yani istediğiniz zaman mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.